Tam tam tadam. Selam dostlar. En komik videoların ve mimlerin hangileri olduğunu biliyor musunuz? Bize gönderdiğiniz videolar ve mimler. İzlerken neredeyse kahkahadan infilak edecektim. Ama sonra bu eğlenceyi kendime saklamamam gerektiğini fark ettim. Bu yüzden bugün gönderdiğiniz harika şeyleri izleyeceğiz. Günün sonunda en değerli mimleri seçip her birine hak ettiği bir seviye vereceğim. Gülmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Topluluğumuzun en yeni üyeleriyle başlayalım. En küçükler bile hangi oyunların zamanlarına değer olduğunu şimdiden anlamış. İşte ruh budur. Vay canına. Böyle devam et dostum. Daha hızlı tıklamayı öğrendiğinde işler daha da eğlenceli hale gelecek. Belki de burada olduğu gibi profesyonel seviyeye ulaşabilirsin. Oo, hamsterınızı en yüksek seviyeye çıkardığınızda böyle oluyormuş. Bu dev hamster nasıl tıklanır çok iyi biliyor. Vay canına. Ve kimileri beşikten itibaren çözmeye başlarken diğerleri kripto para dünyasına tamamen tesadüfen rastlarlar. İşte bana gelen böyle bir örnek. Bir süre önce Revolut'ta birkaç coin satın aldığımı unutmuştum ve aniden onları görünce bir kripto kraliçesi oldum. Tebrikler. Bu bizim sektöre özgü bir olay. Onun duygularını tamamen anlıyorum. Muhtemelen sadece bu şekilde ifade edilebilirler. Biz hamsterler her şeyden önce eğlenmeyi severiz. Ama yine de kripto paralarınızın değeri aniden fırladığında bu da oldukça harikadır. Mesele doğru zamanda satmaktır ve o anda içinde bulunduğunuz durumun hiçbir önemi yoktur. İyi videolara gülmek her zaman eğlencelidir. Ancak zamanı verimli geçirmek de önemlidir. Öyleyse biraz düşünelim ve şu bilmeceyi çözelim. Allison ormanda kaybolur ve bir kulübeye rastlar. İçeri girer ve hiç de kötü olmayan bir cadı görür. Cadı eğer bilmecesini çözebilirse Allison'un yolunu bulmasına yardım etmeyi bile vaat eder. Cadı Allison'a sordu. Ne içine girebileceğin ne de içinden çıkabileceğin oda nedir? Allison zeki davranır ve doğru cevabı verir. Siz çözebildiniz mi? Cadı gerçekten kötü değildi. Hatta bize bir ipucu bile verdi. Elinde tuttuğu mantarı görüyor musun? Kesinlikle doğru. Cevap moda. Şimdi komik videolarınızın keyfini çıkarmaya devam edelim. Tüm C E O'lar kripto işlemlerinin riskli olabileceğini bilir. Bu yüzden hazırlıklı olmak önemlidir. Vay, bu hazırlığı kripto Rocky seviyesi olarak adlandırırdım. He he. Yine de biraz şansa ihtiyacım var ve riskler hala mevcut. Gerçekten buna değer mi?
Oh yeah, it's worth it.
Aa evet, buna değer. Eğer yeterince güçlüyseniz. Ve şimdi konuşacak konu kalmadıysa günlük hayattan bir video. Senden ne haber? Farklı bir şey yok, her zamanki gibi. Kriptoda neler oluyor?
Hehe, tüylü arkadaşımızın neyle ilgilendiğini hemen anlayabiliyorsunuz. Lütfen daha ayrıntılı bir, bir video daha paylaşın. Hepimiz görmek için sabırsızlanıyoruz. Riskler sadece kripto dünyasında değil, günlük hayatta da mevcuttur. İkisi bir arada olduğunda ise daha da kötüdür. Sokakta soyulurken hırsızınız şimdi kripto cüzdanını aç diyor. Bunu hayal etmek bile korkutucu. Umarız hamsterlarımız bu tür şeyleri sadece mimlerde görür. Sizi bilmem ama benim annem bilgisayar başında çok uzun süre oturduğumda beni hep azarlar. Oyun oynadığımı falan düşünüyor ama karşınızda daha eğlenceli şeyler yapılabileceğinin kanıtı. Vay canına, görünüşe göre bu C E O geleceği görebiliyor. Sırrınızı diğer tüylülerle paylaşın çünkü birlikte daha eğlenceli. He he. İlginç bir bulmacamız daha var ve herkesin zekasını göstermeye hazır olduğundan eminim. Haydi başlayalım. New York'taki müzelerden birinde planlanan bir soygun hakkında bir polis memuru anonim bir mektup alır. Suçu önlemek için soygunun planlandığı ayı öğrenmek gerekiyordur. Daha sonra bir ipucu elde etmeyi başarır. Şifrelenmiş bilgiler içeren bir not vardır. Memur bulmacayı çözemeyip bir dedektife başvurur. Notta hangi ay şifrelenmiş olabilir? Dedektif sayesinde çözüm bulunur. Jar kelimesinin ilk harfi J, ukulele kelimesinden U geliyor. Nugget N ve eggplant E ile başlar. Doğru cevap June, yani Haziran'dır. Hepimiz kripto para dünyasına ilk girdiğimiz zamanı hatırlıyoruz. Ve tabii ki ilk adım kayıt olmaktır. Kripto borsasında doğrulamadan geçiyoruz. Doğrulama sürecinden geçtiğimde yanaklarım çerçeveye sığmadı. Bu yüzden ben de biraz zorluk yaşadım. Ve ardından tüm acemilerin karşılaştığı endişeler geliyor. Büyük miktarda kripto para gönderirken test yapmadan gönderip güvenli bir şekilde ulaştığında. En önemli şey fazla endişelenmemek. Sonuçta topluluğumuzdaki en önemli şey eğlenmek. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Ve zamanla herkes gerçek bir kripto uzmanı olabilir. Aman aman aman, bu hız gerçekten şaşırtıcı. Hesap makinesi nasıl hala yanmaz? Ve her şeyi öğrendiğimizde bilgimizi henüz kripto kullanmayı bilmeyenlerle paylaşmak da değerlidir. C E O'muzun arkadaşlarına göre bu şöyle görünüyor. Ha ha ha, gerçekten komikti ama yine de bence biz tüylüler çok daha sevimli görünüyoruz. Sizce de öyle değil mi?
Peki, bugün için son bilmece zamanı geldi. Bu kadar az olsun istemezdim. Bu yüzden çözüm sürecinin tadını sonuna kadar çıkaralım. Hadi başlayalım. Evet, Sherlock, sıcak bir yaz gününde Eric, Samantha ve Charlotte plaj voleybolu oynuyorlar. Aniden bir arkadaş diğerlerini yüzmeye davet eder. Ancak içlerinden biri katılamaz çünkü bir robottur. Sence hangisi insan değil? Cevap Samantha. İlk olarak güneşte en ufak bir şekilde bronzlaşmayan ve terlemeyen tek kişi o. İkinci olarak boynundan sarkan basit bir süs gibi görünen şey aslında bir U S B portu. Muhtemelen onu şarj etmek için kullanıyor. Yetenekli tüccarlar her yerde ancak maceraperest hobiciler de var. İşte onlardan biri. Vay, Crypto Rocky geri dönmüş gibi görünüyor. Desteğimiz seninle. Eğlenmeyi unutma yeter. C E O'larımız arasında birbirlerine yardım etme geleneği vardır ve bu gerçekten takdir etmemiz gereken bir şeydir. <laughs> Belki sevimli arkadaşın en iyisini biliyordur. Bazen çok acele etmemek daha iyidir. Yoksa böyle şeyler olabilir. Ve şans yanınızdayken nasıl kutlama yapacağınızı bilmeniz gerekir. Örneğin bir C E O bize tam da böyle bir durumun örneğini gönderdi. B T C yüzde beş arttığında ben ve kripto kardeşler. Şimdi hamster arkadaşlarımızın tüylü dostlarıyla evde nasıl zaman geçirdiklerine bir göz atalım. Amanın, bu gök gürültüsü müydü yoksa bir hayalet mi? Her iki durumda da yanında bir hamster bulundurmak iyidir. Her zaman mevzuyu daha iyi hale getirirler. Diğer arkadaşlar boş zamanlarında bilgisayar oyunları oynamayı tercih ediyor. Ama bu favori hamsterından vazgeçmen gerektiği anlamına gelmez. Hehe. Asıl mesele sonrasında kazanılan paraları nasıl nakde çevireceğini bulmak. Bugünkü bölümün kazananlarını belirleme zamanı geldi. Tüylülerin adaleti bizimle olsun. Hadi bakalım. Sırf şirinliği nedeniyle bu küçük dostuma altın seviyesinde bir puan veriyorum. Denemeye devam dostum. Kısa zamanda yükseleceksin. Crypto Rocky'ye gelince destansı hazırlıkları için ona efsane seviyesinde bir puan veriyorum. Eğitimin sonuçlarını gördüğümüzde söz seni yükselteceğim. Ne olursa olsun birbirlerine bağlı kalmaları nedeniyle bu çifte de efsane diyeceğim. Ve bugünün en büyük ödülü hesap makinesine sahip arkadaşımıza gidiyor. Gerçekten harika bir yetenek. Sana usta seviyesinden ödül veriyorum. Tebrikler. Evet arkadaşlar, bugün çok eğlendik. Paylaşmamız için komik miyim ve videolarınızı göndermeye devam edin. Şimdi dinlenme ve enerji toplama vakti. Böylece sabah ilk iş yeni kripto maceralarına hazır olabiliriz. Günlük görev, şifre ve kombinasyonu unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın, hamsterlara tıklamaya devam edin ve tabii ki keyfinize bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz ve unutmayın, hepimiz, birimiz, birimiz hepimiz için. Tam tam tadam.